Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Şimdi size altı Ekim'deki terazi yeni ayından bahsedeceğim. Terazi yeni ayında on üç derecede, terazi burcunun on üç derecesinde Güneşimiz ve Ayımız birleşecek. Terazinin doğasını aşina olanlar, astrolojiye aşina olanlar gayet iyi bilir. İlişkilerle çok alakalıdır. Kaldı ki bu terazi yeni ayında Mars da işin içerisinde olacak ve Venüs ile Mars karşılıklı ağırlama dediğimiz bir tür astrolojik figürü çalıştıracaklar. Venüs'ün Akrep'te, Mars'ın terazide olduğu bu evre bizim ülke haritamızdaki kombinasyonun neredeyse aynısı ve dolayısıyla terazi ilişkilerle ilgili olduğu için de yeni ilişkilere, yeni ilişki başlangıçlarına, aynı zamanda yeni, e, sosyal ve toplumsal oluşumlara da işaret ediyor. Venüs'ün akrep doğası her zaman Mars'la birlikte hareket ettiğinde hayatımızın içerisindeki maddi konuların, maddi özgürlüklerin de ilişkilerimizi çok etkileyeceğini söyler. Mars'ın terazideki enerjisi duygusal olarak da ikilemler içerisinde olduğumuz, karar veremediğimiz, ister işimizle ilgili olsun, ister kariyerimizle ilgili olsun, hangi alanda adım atmamız gerektiği konusunda tereddütler yaşayacağımız dönemlere işaret ediyor. İşte bu altı Ekim'deki terazi yeni ayı aslında bütün bu tereddütlerin tamamlanacağı, sona ereceği bir yeni ay. Venüs ile Mars arasındaki karşılıklı ağırlama aslında Venüs'ün Venüs gibi, yani aşk, mutluluk, zenginlik, bereketler şeklinde hayata geleceğini söylüyor ve Mars da bize eylemler noktasında destekliyor. Eğer yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsanız altı Ekim yeni ayı tam anlamıyla bu ilişkilere adım atmak için mükemmel bir yeni ay. Eğer bir iş alanında kendinize bir kariyer fırsatı he-, hedefliyorsanız bu da yine sizin için mükemmel bir zamanlama olacak. Çünkü URANYEN bakış açısıyla haritalara baktığımda bu yeni ayın aynı zamanda Hades ve Kronos'ta da bağlantılı olduğunu görüyorum. Hades bizim hayatımızdaki ağır tecrübeleri, ağır yaşam deneyimlerini anlatır. Bunlar neler diye soracak olursanız birincisi hastalıklar ve sağlıklarla alakalı ki gündemimizde zaten bunun epey zamandır olduğunu siz de biliyorsunuz. Buradaki Hades enerjisi bize aslında, e, işimizi baltalayan bir takım yoklukların, sağlık konularının da bu yeni ayla aslında bir takım yasal düzenlemelerle tekrar yola koyulacağını gösteriyor. Sonuç olarak Kronos bizim hayatımızdaki her zaman resmi kurumlar ve kuruluşlarla olan ilişkimizi anlatır. Yeni ay enerjisi terazide olduğunda bu bir kere resmi başlangıçlar ve başvurular için de çok uygun. E, şirket kurulumu yapabilirsiniz, şirketlerinizle ilgili ortaklıklar yapabilirsiniz, e, bu ortaklıkları devredebilirsiniz, hisse senedi, işte yatırım şirketleriyle olan portföylerinizi değerlendirebilirsiniz. Venüs Akrep'te olduğu için parasal anlamda maksimum kazanç potansiyelini hedefleyebilirsiniz.
Aynı zamanda Ekim ayı içerisinde önümüzdeki günlerde terazi yeni ayını takip eden günlerde Satürn retrodan çıkacak. Satürn'ün retrodan çıkması da buradaki yapılanmayı hızlandıracaktır. Ve e, bu noktada özellikle altını çizmek istediğim konulardan bir tanesi yeni ay enerjisinde Merkür'ün retroda olması. Merkür iletişim gezegeni ve bizim aynı zamanda kendimizi ifade etme biçimimizi de anlatıyor. Bildiğiniz gibi klasik Merkür retrolarında dikkat edilmesi gereken konular vardır. İşte anlaşmalar ve sözleşmelerle ilgili bir takım aksaklıklar çıkabilir. Fakat retrolara ilişkin şu bilgiyi vermek isterim. Özellikle Merkür retrosu böyle bir yeni ay enerjisiyle de birleştiğinde, çünkü Merkür de terazide olacak, aslında önceden yapılmış sözleşmelerin, önceden yapılmış işbirliklerinin ya da anlaşmaların gündeme getirildiği bir zamanı işaret ediyor. Yani siz Merkür retrosu diye bir şeye başlamaktan korkmayın. Eğer önceden e, çalıştıysanız, önceden üzerinde fizibilite yaptıysanız bu Merkür Retrosu size tamamen devam edin enerjisini çalıştıracaktır. Ama ilk defa bir şeyle tanışıyorsanız, hayatınızda ilk defa bir insanla oturup çay kahve içiyorsanız ve ilk defa bir iş fırsatı önünüze gelmişse bu Merkür Retrosu'nun bitimini beklemek zorundasınız. Özellikle Merkür Retrosu dönemlerinde önceden tamamlanması gereken konular önümüze gelir. Zaten bir ilişki içerisindeyseniz dediğim gibi veya özellikle gayrimenkul alım satımları, çünkü Hades, Kronos gayrimenkul alım satımlarını, arazi alım satımlarını, paranın el değiştirmesini, hatta resmi olarak el değiştirmesini gösteriyor. Veya yine terazi sembolizmasından gidecek olursak belki davalar, boşanmalar, mahkemede velayet konuları da gündeme gelecektir. Özellikle Merkür Retrosu ile beraber çocukların velayetleri gündeme gelecektir. Ya da çocukların eğitimleriyle ilgili bir takım yasal konular gündeme gelecektir. Bu tarz durumlarda zaten devam eden prosedürleri yürütebilirsiniz. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Ee, Venüs'ün yirmi sekiz derecedeki akrepteki yolculuğu parasal olarak size beklenmedik bir takım ödemelerin de bu yeni ay enerjisiyle geleceğini açıkçası söylüyor. Fakat şundan emin olmanız gerekir. Venüs akrepte olduğu sürece ve Mars'la da karşılıklı ağırladıkları sürece giden para misliyle katlanarak size geri dönecektir. Yani bu dönemde ödemeleriniz olacaksa bile bunlarla ilgili e, kıtlık bilincine ya da yokluk duygusuna geçmeyin. Çünkü bu e, para bir süre sonra size geri dönecektir. Özellikle e, ayrıca altını çizmek istediğim bir konu daha var ki bu yeni ay enerjisinin bazı radikal bitişlere de yol açacağı. Teknik olarak yeni aylar her zaman başlangıçları anlatır. Fakat bizim bu yeni ay enerjimizde bazı asteroidler var ki merkeze çok fazla çıkan. Bunlardan bir tanesi e, karma asteroidi. Bu karmik bitişler anlamına gelir arkadaşlar. İlişkilerle bağlantılı. Eğer toksik ilişkileriniz varsa, e, eğer gitmediğini gördüğünüz halde sürüklemeye çalıştığınız ortaklıklarınız veya gene farklı ilişki biçimleriniz varsa, hatta bu partnerlerle değil de aile üyeleriyle olan çatışmalar şeklinde de olabilir. Merkür Retro özellikle kardeşlerle olan sorunları da gündeme getirecektir. Bu yeni ay aslında bitiş yeni ayını da işaret ediyor.
Hayatımızda teknolojik gelişmelerin getirmiş olduğu bir takım engeller de bu yeni ayda ortaya çıkacaktır. Hem Merkür Retro hem de Uranüs enerjisiyle Uranüs de retro. Kolektif gezegenler retro olarak çalıştığında sanki hayat ilerlemiyormuş, sanki böyle sürekli arkamızda bir şeyleri yarım bırakıyormuşuz, bir türlü tamamlayamıyormuşuz gibi bir etki ve enerji hissederiz. Fakat e, bu sürecin uzun sürmeyeceğini bilmenizi istiyorum. Yılbaşına kadar olan evre, asıl Satürn'ün retrodan çıkması, önümüzdeki zamanlarda Jüpiter'in de retrodan çıkacağı zamanlar var Aralık ayında. O iki üç aylık evreyi bir tür yapılanma evresi, bir tür doğru zamanlamayla hareket edilmesi için hazırlık evresi olarak değerlendirirseniz eğer, bu yeni ayın etkilerini Mart civarında, iki bin yirmi iki Mart civarında kazanımlar olarak elde edebilirsiniz. Bu ister maddi konularda olur, ister ilişkilerle ilgili olur. E, altını çizmek istediğim konulardan bir diğeri de özellikle e, Juno'nun bu yeni ayda Yay burcunda olacağı. Bu Juno anlaşmalarla, sözleşmelerle ilişkili olduğu gibi e, ilişkilerin doğasıyla da çok ilişkilidir. Ve Jüpiter enerjisindeki bu Juno bize ilişkilerdeki hak, hukuk, adalet etkilerinin de çok güçlü bir şekilde yeni ay enerjisiyle çıkacağını söylüyor. Şiron-Hades kombinasyonu biraz dikkat edilmesi gereken bir kombinasyon. Özellikle Satürn'ün retrodan çıkacağı bir devreye de denk geleceği için tam ülkesel, ülke bazında tam bir kapanma beklemiyorum. Fakat bununla beraber sağlıkla ilgili yasal düzenlemeler ve kısıtlamaların daha tedbirleri arttıran bir noktaya taşınmasını bekliyorum. Bu yüzden sağlık konularında lütfen kendinizi mümkün olabilecek en yüksek şekilde donanımlandırın. Çünkü Jüpiter'in retrosu süresi içerisinde bizler istesek de istemesek de o doğal kurallara uymak zorundayız. Dolayısıyla bünyenizin e, biyolojik olarak da hazırlanması gerekiyor. Evre çok enteresan bir evre ve e, çok çabuk yükselebileceğiniz, çok çabuk bağışıklık sisteminizin düşebileceği bir takım sağlık sorunları da yaşayabilirsiniz. Burada sakin ve kontrollü bir zihinle olayları toparlamanız gerekiyor. E, bunların altını çizmek isterim. Bir sonraki Dolunay videosunda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.